Yaka Bilgisayar İnternet Bilişim Hizmetleri. Profesyonel ekibimiz ile sorunsuz ve kaliteli hizmet. Bilgisayar satış, teknik servis, güvenlik kamera ve sistemleri, A Network hizmetleri. İletişim bilgilerimiz Cengiz Topel Caddesi, Şemsi Paşa Mahallesi, numara yetmiş altı, Gazi Osman Paşa Küçükköy. Siz rahatınızı bozmayın. Yerinde servis hizmetimizden yararlanın. Evden, ofisten, firmanızdan alım ve teslim ücretsizdir. Size bir telefon kadar yakınız. Arayın sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yedi yirmi doksan yedi veya sıfır beş yüz kırk üç dört yüz seksen altı kırk. Telefon numaralarımızdan müşteri hizmetlerimiz ile iletişime geçebilirsiniz. Yaka Bilgisayar, İnternet Bilişim ve Hizmetleri.